Antalya'nın kronolojik tarihini anlatacağımız bir müze olacak.
Ağustos ayında koronavirüse yakalandıktan sonra hastanede tedavi süreci devam eden Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili Muhittin Böcek'in yerine Mehmet Hacıarifoğlu görevlendirilmişti.
Geçmişten bugüne belediye başkanlarının kişisel obje
Dün akşam saatlerinde sosyal medya ve basına yansıyan Mehmet Hacıarifoğlu'nun görevden alınarak Oktay Başaran'ın 10 gün ve daha sonra ise Büşra Özdemir'in Antalya Büyükşehir Başkanlığı'na vekalet edeceği bilgisi paylaşılmış. Medyada dolaşan belgede ise Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in elektronik imzası olduğu ifade edilmişti. Başkan Vekili Hacıarifoğlu sosyal medya hesabından haberlerde yayınlanan belgenin sahte olduğunu açıkladı. Hacıarifoğlu yapmış olduğu açıklamada çeşitli sosyal medya platformlarında Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'in şahsıma verdiği vekaleti sonlandırdığı noktasında bir sahte yazı paylaşımı yapılmaktadır. Bu yazı sahtedir ve belgeyi düzenleyenler hakkında gerekli soruşturmayı yapmak üzere teftiş kurulumuz görevlendirilmiştir. Antalya Belediye Başkanlığı'ndaki huzur ve sükunet ortamını sahte yazılarla bozmaya çalışanlar hakkında gerekli tüm idari işlemler tarafımdan hiç çekinilmeden derhal uygulamaya konulacaktır. Önemli belirtmek isterim ki Sayın Başkan'ın iradesini ortadan kaldırmak için koltuktan kalkmıyor değilim. Tam tersine başkanın herkesçe bilinen malum olan iradesini korumak için bu koltuktayım. Zira başkan tarafıma vekalet vermiştir ve vekaleti sahibine iade etmek üzere dört gözle Sayın Başkanımızın göreve dönmesini bekliyorum. Kimi menfaat gruplarının düzmece evraklarla başkanın iradesini sakatlayarak belediyeyi ele geçirmesine müsaade etmeyeceğim. Anılan evrakın şekil ve öz olarak doğru olup olmadığının anlaşılması için teftiş kuruluna soruşturma emri verdim. Müfettiş raporuna göre gereken işlemleri tesis edeceğim. Sayın Başkanımız emanetin asıl sahibi Muhittin Böcek'in tarafıma verdiği emaneti geri aldığı güne kadar görevimi hakkıyla yapmak üzere görevimin başında olduğumu tüm Antalya kamuoyuna duyururum ifadelerini kullandı.